Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Roblox'ta benim en sevdiğim en sevdiğim oyun olan Sonic Speed Simulator oynayacağız. Ya ben bunda bayağı bir kasılmıştım. En sevdiğim dediğim çünkü ya. Bayağı çok seviyorum ben bunu. Yani aşırı derecede oynuyorum. Hop. Bunu alalım. Yanına bir de kaykay. Hoppa. Ama bir dakika, ben bu haritada değildim. Arkadaşlar ses biraz kötü geliyorsa kusura bakmayın. Ee, çünkü ana kaldım ben ha, tamam. Çünkü mikrofonum biraz kötü. Yani kulaklık mikrofonuyla konuşuyorum. Oğlum dünyalar nerede lan? Gelin de şuradan bir açalım ya. Egzotik ne kadar ki? Bakın üç tane. Ya. Epic çıktı. Friends. Epic Best. Yok gene bunlar. İşlemiyor bunlar. Oğlum ah ya şuradaymış. Lost Valley Trail. Yarın Ranked gelecek Valorant, haberiniz olsun. Bu arada hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ramazan nedeniyle pek video atamadım. Okul falan derken bayağı bir şey vardı bugün. Oruç başıma vurmuş zaten. Dünkü ders programıyla gittim. Hayır ya, ben onu alacağım. Alacağım. Aa, alamadım ya. Hoppa. Ee, ben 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 ben. Oğlum yüz level yapınca rebirth mi var? Bakayım bakayım. Bakayım. Yok, göstermiyor. Kaykaysız olmaz ya. Ya keşke takmayaydım, Shadow alacaktım.
Şunu bir üç yüze tamamlayamadım da. Orada bari. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbi. Ve doldu. Bu ne la? Ya müzik sen bilirsiniz. Bu neyin şeyi? Anlamadım ki. Heh ya dur. Ee, Y mi? Y mi lan o? Y'ye basıyoruz. Aman neyse boşver kalsın öyle. Of. yüz level yapmaya çalışacağız. Aldım şunu. Hoppa. Hop. Ah be, tutturamadım da. Oğlum bu ne lan? Ya da City olsun ya, vazgeçtim. Acting Drag. Drag da mı var? Yarın Valo Ranked gelecek. Ondan sonra ne yaparız bilmem. Ne gelir ne gelir. Ondan sonra içerik bulmaya çalışıyorum. Ama bulamıyorum. Çok karma karışık ya. Tamam. Ve üç yüz adet. Challenge ananın. Ne yar bu ne? Ben bunu yeneyim bak. Abi ben buradan nereye çıkacağım? Ah hayır. Hayır ya. Orada takılmayacaktım. Uf, hileyle aklıma da geçmedi ya.
Get. Umurumda değil, tamam birinciyim. What happened? Çok hızlı ya. Hala birinciyim, tamam. Hoppa. Aldım. Hadi hadi hadi. Eee ne oldu, ben bunu aldım. Şuradan drill drill. Ya arkadaş yes dedirtme ya. Şu diğerlerini nasıl açacağım? Kaç? He o level. Oğlum şunu çekebilirsem bilmiyorum. Böyle böyle böyle. Aa, ne? O ne la? Points? Oğlum points şunlar mı? Oğlum points ne la? Oğlum neyden bahsediyor? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Points ne demek? Şu sese bir vurdum.
Oğlum points ne la? Şu an hiç çeviriden bakamayacağım. Çok üşendim. Oğlum her şey topluyorum neredeyse la. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna gelelim. Çünkü aşırı yoruldum. Hem iftar zamanı falan da ya. O yüzden iftar dolayısıyla artık kapatacağım. Çünkü oruç başıma vuracak artık. Ee, iyi günler, hayırlı Ramazanlar dilerim.